Halkın yoğun şikayetleri üzerine bugün Urfa TEDAŞ'a geldik. TEDAŞ'ta mesai saatleri içerisinde olmuş olmasına rağmen hiçbir üst düzey yöneticiyle görüşemedik. Yöneticiler mesai saatleri içerisinde yerlerinde değillerdi ve bizlere yine emekçi olan arkadaşlar üzerinden diyalog kurmamızı zorladılar. Emekçi olan arkadaşlarla ısrarla muhatap ettirmeye çalıştılar bizi. Kendileri bu halka yapmış oldukları zulmün hesabını vermemek için mesai saatleri içerisinde hiçbir surette kurum içerisinde bulunmamaktadırlar. Halktan bize gelen abone numaralarının sorgulamasını yaptık burada emekçi arkadaşlarımıza ve baktıklarında hiçbir borçları bulunmamasına rağmen TEDAŞ'ın zulmüyle şu an bu Urfa'nın sıcağında elektrikleri kapatılmış durumda. Bunun gerekçesini elbette ki emekçi arkadaşla tartışacak durumda değiliz. Bunun gerekçesi bu işi yapan TEDAŞ'ı bu ülkenin Urfa'nın üzerine getiren AKP MHP zihniyetidir. TEDAŞ'ı bize bela eden, bu Urfa halkına bela eden AKP MHP zihniyetini bir an önce, bir an önce bu Urfa'nın sıcaklarında, bu yazın sıcaklarında, bu sulamanın yapıldığı günlerde bir an önce işlerinin başlarına geçmesini, bir an önce bu sorunları çözmeye davet ediyoruz. Madem siz bu halkın başına bunları bela ettiniz, bu sorunun asli çözümü de sizlersiniz. Buradan söylüyoruz. Viranşehir'de, Ceylanpınar'da, Eyyubiye'de, birçok ilçede şu an haksız bir şekilde insanların elektrikleri kesilmiş durumda. Gerekçeleri ne? Borçlarının olduğu. Söyledik, az önce içeride tek tek abone numaralarını verdik. Baktılar, borç var mı diyoruz. Hayır, borç yok. Peki siz neye dayanak göstererek bu insanların elektriklerini kapatıyorsunuz? Bu abonede borç olmasa bile yan taraftaki abonede borç var. Yani biz kurunun yanında yaşı da yakıyoruz diyorlar. Bir daha sesleniyoruz. AKP, MHP zihniyeti nasıl ki Urfa'nın üzerine bu DEDAŞ zulmünü getirmişse bu şeyin muhatabı da bu sorumlulukta kendilerine aittir. Bir an önce onları sorumluluklarını almaya davet ediyorum. Seçim döneminde köy köy gezip bunun propagandasını yaptılar. Ne dediler? Elektriğiniz kesilmeyecek, suyunuz gelecek dediler. Ne oldu? Seçim bitti. Hiçbiri şu an ortalıkta yok. Hiçbir ortalıkta yok. Bu halkın hiçbir sorununa çözüm bulmuyorlar. Biz buradan söylüyoruz. Urfa halkı yalnız değildir. Biz sonuna kadar, bu sorun çözülene kadar bunun takipçisi olacağız. Biz bunu gündemde tutmaya devam edeceğiz.